Kahvaltıların olmazsa olmazı protein deposu, anne sütünden sonraki en faydalı besin. Bu hafta Emek İster'de sizlere yumurtanın hikayesini anlatacağız. Ve bunun için de Afyonkarahisar'a geldik ve yumurtanın başkenti kabul edilen Başmakçı'dayız ve Emek İster şimdi başlıyor. Burası civciv büyütme tesisi. Civcivler yumurtadan çıktıktan sonra ilk günde daha buraya geliyorlar ve yaklaşık otuz beş derece sıcaklıkta yüz on iki gün geçiriyorlar. Sonrasında ise buradan çıkacaklar ve yumurtlama kafesine alınacaklar. Burada yemleri, suları veriliyor ve büyümeleri için her şey yapılıyor. Şimdi burası piliç büyütme tesisi dedik. Peki burada neler yapılıyor? Detaylarını veteriner hekimimizden öğreneceğiz. Şevki Kök'le birlikteyiz. Efendim kolay gelsin.
Öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Şimdi büyütme tesisinde neler yapılıyor acaba? Burada hangi aşamalardan geçiyor civcivlerimiz?
Ya bir günlük, sizin de söylediğiniz gibi bir günlük yumurtadan çıkan civcivler buraya geliyor. otuz beş derece sıcaklıkta bir haftasını geçirdikten sonra her hafta kademeli olarak ikişer derece düşürüp yirmi beş dereceye kadar çekiyoruz bunu. Ta ki yüz on iki günün olana kadar.
Neden o sıcaklık düşüşü var acaba büyümesi için? Neden gerekli?
Yemi yemesi için, suyu içmesi için otuz beş derece sıcaklık olması gerekiyor. Yoksa çekilir. Su da içmez, yem de yemez. Kendi halinde bir araya toplanıp beklerler yani.
Yani hayat enerjileri düşüyor anladığım kadarıyla.
Aynen, aynen. otuz beş derece olmadı mı o şekilde oluyor yani.
Peki sonrasında neler yapıyorsunuz acaba yüz on ikinci güne gelene kadar?
yüz on iki günü gel olana kadar bunların bütün aşılama işlemleri burada bitiyor. Yani civciv büyütme kafeslerinde aşılama işlemleri bittikten sonra yumurtlama kafesine aktarıyoruz bunları. Zaten yemleri, suları otomatik şekilde kaloriferle sağlanıyor sıcaklık. Ee, sıcaklığı otomatik şekilde ayarlanıyor bunlar.
Peki ne kadar yemiyor buradaki bir civciv bu dönem boyunca? Çok etkiliyor mu, değişiyor mu?
Civcivlerin ırkına göre değişmekle beraber e, yaklaşık olarak yüz on iki günlüğe kadar beş beş buçuk kilo arası yem tüketimleri oluyor civcivlerin.
Peki buraya geldiğinde yeni yumurtadan çıkmış oluyor. Buradan giderken kaç gram oluyor? Bir rakamı var mı yaklaşık olarak?
yüz on iki günlükken yaklaşık olarak bir kilo yüz ile bir kilo iki yüz gram arasında oluyor.
beş buçuk kilo yemeyen bir civcivin ulaştığı gramaj bin yüz gram. Yani bir kilodan biraz fazla o civarlarda. Peki buradaki maliyeti nedir bir civcivin sizlere?
Bir civcivin yüz on iki günlüğe kadar maliyeti on beş lira civarında. Yumurtlayana kadar maliyeti de yirmi lira civarını buluyor yani.
Yumurtlayana kadar yirmi lirayı buluyor.
Çünkü yüz on iki günlüğe aktardıktan sonra yumurtlama kafesine yüz elli günlüğe kadar biz bunlardan yumurta alamıyoruz.
yüz elli güne kadar.
Aynen. yüz elli günlükken yaklaşık olaraktan yumurta vermeye başlıyorlar.
O otuz günlük süre neden peki?
Civcivler büyüdüğü için kafeslere sığmıyor artık. Bir de alışma evresi olsun diye yüz on iki günlükken aktarıyoruz yani.
Yani bir tavuğun yumurta vermeye başlama süresi beş ay.
Aynen öyle.
Teşekkür ediyoruz sizlere. Şimdi yumurtlama kafeslerine gidelim. Orada neler yapılıyor onlara bakalım. Burası yumurtlama bölümü. Burada tavuklarımız yumurtluyor. Civcivken büyütmüştük onları ve yüz on ikinci günde buraya geldi. otuz gün bekledikten sonra ise yumurta vermeye başladılar. Ve buradaki tavuklarımız günde yaklaşık bir yumurta veriyorlar. Burasından bahsetmek istiyorum size biraz da. Yaklaşık yetmiş metre uzunluğunda, on beş metre genişliğinde bir kümes burası ve içeride elli bin adet tavuk bulunuyor. Ve bu elli bin adet tavuk günde toplamda kırk bin adet yumurta veriyor. Peki burada ne kadarlık bir yatırım maliyeti var? Biraz da onlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Tavuklar için elli bin tane tavuk almak için yaklaşık bir milyon liralık bir yatırım yapmak gerekiyor. Peki tesisi kurmak için ne kadarlık bir yatırım gerekiyor? Bunun için de yaklaşık bir buçuk milyon liralık bir yatırım maliyeti olduğunu söyleyebiliriz. Toplamda iki buçuk milyon liralık yatırımla böyle bir tavuk çiftliği kurmak mümkün.
Tavukların yanına geldik. Yumurtlamaya başlamış tavuklar bunlar. Burada neler oluyor? Tavuklar nasıl daha da verimli hale getiriliyor? Bunları konuşacağız. Şimdi buraya gelen tavuklar hangi boyda acaba? Ne kadarlık tavuklar bunlar öncelikle?
Buraya öncelikle oradan civciv yerinde büyüttüğümüz tavukları yüz on iki günlükken buraya getiriyoruz. yüz on iki günlükten yüz elli güne kadar yumurta almadan bekliyoruz. Burada yumurta üretim tesisi diyoruz buraya. Ee, buranın özelliğinden bir tanesi de Avrupa Birliği standartlarında yaptık biz burayı. Ee, devlet destekli bir yatırımdı bu bizim için. Folluklar var bunun içinde. Tüneme alanları var. Gaga törpüleme yeri var. Tırnak törpüleme yeri var. Eşinme alanı var. Bunun diğer kafeslerden farkı buranın odur yani. En son yaptığımız kümes bu şekilde.
Peki buradaki tavuklar kaç aylık?
Buradaki tavuklar on aylık yaklaşık olarak da.
Peki ne kadar yumurta veriyor bir tavuk? Kaç günde bir yumurta veriyor? Nedir bunun oranı?
Ömrü boyunca yaklaşık olaraktan üç yüz on ile üç yüz yirmi beş arasında yumurta alıyoruz bir tavuktan. Yaklaşık olarak da on iki ay burada kalıyorlar. Yani dört aylıkken buraya geliyor, on iki ayda burada hayatına devam ediyor. Daha sonra kesime gidiyorlar.
Peki bir tavuktan bir yumurta elde etmek için ne kadarlık bir vakit gerekiyor acaba burada?
Yaklaşık olarak yirmi üç ile yirmi yedi saat arasında bir yumurta alıyoruz bir tavuktan. O da e, kafes, yani kümes bazında elli binlik bir kümesten ömrü boyunca tavuğun hayatı boyunca e, yaklaşık yüzde seksen randıman aldığımızda yani buradan kırk bin yumurta çıkıyor günlük olarak da.
Peki verim artırmak için bir şeyler yapıyor musunuz? Ne gibi e, süreç devam ediyor burada?
Yani verim arttırmak için tavuğa herhangi bir şey katkı yapılmıyor. Zaten tavuğun genetiği ilerlemiş tavuk bunlar. Yani e, yurt dışında, bunların anneleri yurt dışında. Genetiği ilerlemiş hatları biz buraya getiriyoruz. Onlardan verim almaya çalışıyoruz. Verim arttırmak için herhangi bir uygulama yapılmıyor.
Yumurtanın kaç boyu var acaba? Yeni sıcak sıcak bir yumurta çıkmış. Bu hangi boy? Ne gibi boyları var bunların?
Yeni, yeni standartlarda yumurtanın small, medium, large, X large diye dört tane boyu var. Ama bizim öncesinde kılavuz, piliç, yarka, yenana, eskana, duble, seçme diye altı çeşit, yedi çeşit yumurta sınıfımız vardı.
Yani small, medium, large, X large, küçük, orta, büyük ve çok büyük.
Çok büyük.
Yani yumurta alırken biz genelde bunlara dikkat ediyoruz. Peki bir gün içerisinde neler yapılıyor bu kümeste? Bu kümeste bakmak zor mu bu hayvanlara?
Bu kümeste her şey otomatik aslında. Yemi, suyu, Yani gübresi dahi otomatik burada. Bir işçi buraya geldiğinde kontrol etmesi gereken şeyler öncelikle su ve yemi. Önünde suyu var mı, yemi var mı diye kontrol ediyor. Daha sonra yumurtayı toplamaya başlıyoruz. Zaten e, tasnif makinalarımız var. Yumurtayı e, depoda toplanıyor. Yumurta toplandıktan sonra bu kümesin işi bitiyor.
Peki bir yumurta buradan kırılmadan nasıl gidiyor? Nereye gidiyor?
Burada yumurtalar şöyle bez bantlarda görüyoruz zaten. E, otomasyonla, yani otomatik olarak yan taraftaki depomuza gidiyor. Daha sonra orada sınıflarına ayrılıyor.
Ondan sonra da gidiyor.
Ondan sonra market veya satış yaptığımız yere göre ihracata veya bayilerimize dağılımı gerçekleşiyor.
Şimdi yumurtayı aldık. Burada bantların üzerinde. Hadi hep beraber sonraki aşamayı görelim. Ondan sonra neler varmış ona bakalım. Arkadaki muhteşem görüntüyü görüyorsunuz. Yumurtalar teker teker işletmenin içine geliyor. Burada paketlenecekler ve evlerimize gelecekler, sofralarımızı şenlendirecekler. Peki Türkiye'de yumurta üretimi ne durumda? Hemen onun detaylarını anlatalım sizlere. Türkiye'de bir yılda yirmi iki milyar adet yumurta üretiliyor. Bu rakamlara baktığımız zaman Türkiye'nin dünyada sekizinci sırada olduğunu, Türkiye'deki ihracat rakamlarının oldukça iyi olduğunu da söyleyebiliriz. Dünyada üçüncü sıradayız ve yılda dört yüz otuz bir milyon dolarlık ihracat yapıyoruz. Yumurta üretimine geldik ve şimdi bu işletmenin sahibiyle, buradaki tavukların sahibiyle konuşacağız. Ayhan Kök abimizle birlikte. Ayhan Bey kolay gelsin.
Sağ olun. Öncelikle hoş geldiniz derim.
Hoş bulduk. Şimdi öncelikle ben şunu merak ediyorum. Siz babadan, dededen kalma yumurtacısınız.
Evet.
Geçmişle kıyasladığımız zaman ne değişti acaba yumurtacılık sektöründe? Biraz anlatır mısınız? Ben merak ediyorum da.
Şimdi eee, babadan, dededen kalma işletmeler şu anda yok oldu. Neden yok oldu? Eee, teknolojiye ayak uyduramadılar. Sistemler değişti, eee, teknoloji had safhaya geldi. Dedem çıtanın üzerinde gezen tavuk yapardı.
Babam iki katlı kafeslerde tavukçuluk yaparlardı. Artık şimdi e, o kapasitedeki tavuklar para kazanmaz hale geldi. Çünkü e, maliyet giderleri işletmenin çok yukarıya taşıdığı için e, bizler de bu teknolojiye ayak uydurup bu, bugünlere geldik.
Yani modern tavukçuluk biraz da teknoloji gerektiriyor.
Aynen, aynen.
Şimdi biz her aşamayı görüntüledik. Kümeslerden çıktık. Kümeslerden buraya paketlenene kadar el değmiyor.
Evet. Aynen.
Nasıl oluyor? Biraz süreci anlatır mısınız bize?
Gördüğünüz gibi daha önce de e, civcivlerimiz günlük gelir. E, orada civciv ünitelerinde büyüdükten sonra e, yumurtlama kafesine geçerler. E, oradan da e, yumurtlamaya başladığında artık bu depoya kadar bu kadar basitçe geliyor yani.
Peki buradan çıkan ürünleri nerelere gönderiyorsunuz? Nerelere satıyorsunuz acaba?
Şu anda işletme olarak e, ihracat ağımız da vardı. Fakat genelde şu anda paketli olarak e, yöresel marketlerde satışımız devam ediyor.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık. Şimdi yumurtalar içeri giriyor. İlk girişte kontroller yapılıyor. Neslihan ablamız gibi ablalarımız burada kontrollerini yapılıyor. Hem bu işi öğrenelim hem de biraz sohbet edelim Neslihan ablamla. Kolay gelsin ablacığım.
Sağ olun babam, hoş geldin, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi burada ben dedim işlemler yapılıyor ama ne yapıyorsun? Neye bakıyorsun burada?
Ee, ben burada kırık, batık, çift sarı bunları alıyorum.
Kırıklar görüyorum burada.
Kırık bunlar, şunlar batıklarımız.
Batıklarımız.
Bunlar çift sarılarımız.
Çift sarı.
He.
Şimdi batıkları merak ediyorum. Batıklarda ne, neyi olması gerekiyor? Ha.
Şu pislik.
Toz toprak.
He. Yani toz, toprak, pislik. Mesela kanlı.
Pislik varsa onlar gitmiyor.
He. Onlar gitmiyor kesinlikle.
Kırıklar zaten belli. Kırık olanları hop kenara koyduk.
Onları zaten alıyoruz. Evet. Şöyle batıkları alıyoruz, kırıkları.
Kırıkları.
Gördüğünüz gibi. Buyur.
Peki benim en çok merak ettiğim nokta çift sarılı yumurta. Hep isterim ama hiç denk gelmiyor bana. Niye denk gelmiyor?
Valla başını beklemen lazım gelmesi için. <laughs>
Vallahi başında bekliyoruz. Şimdi buradan kenardan bir tane alalım. Çift sarılı mı bu?
Evet, onlar çift sarılı.
Peki nasıl anlıyorsun bunun çift sarılı olduğunu?
Şöyle koyuyorsun arasından büyük yumurta bak.
Ha, bu kocaman.
Ha, kocaman içinde. Belli oluyor yani o. Kendi ben buradayım diyor.
Ben buradayım diyor bak.
Ha.
Bu yumurta ben buradayım diye bağırıyor.
Ha, ben buradayım, çift sarılıyım diyor.
Ben çift sarılıyım. E bu da bu da büyük.
Bunlar yok, o büyük değil. Gorsan yanına bilirsin yani. Onlar büyük değil bak.
Yanına koyalım.
Gördün mü ne kadar fark var arada?
Evet, çok fark var.
He.
Ben yumurtamı bırakmayacağım.
Evet sen bırak. Bunu sen kat da git cebine.
Ben bunu evde bir güzel yiyeceğim.
Tamam. Ye sen onu.
Peki işler nasıl burada? Keyifli geçiyor mu zaman?
Vallahi çok güzel geçiyor. <laughs> Evet, bir gördüğün gibi.
Enerji yüksek burada. Kaçta başlıyor mesai?
Mesai sekiz.
Bitiş.
Bitiş beş.
Peki bu işin en zor kısmı ne ablacığım?
Vallahi en zor kısmını bilemiyorum ki ben şimdi. Herhalde o yandan ayıklaması daha zor. <laughs>
Sen kolay kısmına geçmişsin o zaman.
Ben biraz kocaman olunca beni buraya atıverdiler. Sen kolay yerde çalış dediler. <laughs>
Vallahi saygıda kusur etmiyorlar size. Gençleri tebrik ediyoruz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Patronumuzdan öyle olmasa herhalde en zor kısmı kümesle olsa gerek.
Şimdi başka bir şey merak ediyorum ben. Tavuklar malum bayram dinlemezler, seyran dinlemezler, sürekli yumurtlarlar. Siz bayramda da çalışıyor musunuz?
Çalışıyoruz. Ee, sabah erken geliyoruz. Hemen e, ikiye bölünüp bütün yum- yumurtaları topluyoruz. Ondan sonra erkenden bırakıp gidiyoruz.
Demek ki bu işin e, zor tarafı da bayramda çalışmakmış galiba.
Evet, öğlene kadar çalışıyoruz. Öğlene kadar bitirmesi için gayret ediyoruz yani.
Ablacığım çok teşekkür ediyorum sana verdiğin değerli bilgiler için. Bundan sonra yumurta almaya gittiğim zaman özellikle şekline bakacağım, boyutuna bakacağım.
Tabii şey.
Büyük, kocamansa, uzunsa çift sarılıdır deyip onu alacağım.
Şöyle uzun olacak şöyle biraz. O zaman güzel oluyor. Yumurta bak böyle büyük oldu, çift sarı oldu belli oluyor.
Bu da enine boyuna
Bunlar küçük. Ha, enine boyuna denk oluyor gördüğün gibi. Bunlar küçük.
çift sarılı yumurta en sevdiğim. İstanbul'a geldik. Gıda Toptancıları Çarşısı'ndayız ve yumurtanın yolculuğundaki bu durakta neler yapılıyor onları konuşacağız. Konuğumuz Necati Yıldırım Beyefendi. Efendim kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi biz yumurtanın serüvenini çekerken Afyon'da üretimimizi gerçekleştirdik. Oradan İstanbul'a geldi sizin gibi toptancılara. Burada neler yapıyorsunuz acaba? Ne kadar yumurta gönderiyorsunuz piyasaya İstanbul'da acaba?
Genelde üretim bölgelerinden buraya e, nakledilen yumurtaları günlük olarak paketleyerek, ambalajlayarak e, pazara sunuyoruz, marketlere, pazarlara.
Peki yumurtaların üzerlerinde numaralar var. sıfır, bir, iki, üç. Nedir onlar acaba? Neleri ifade ediyor?
Bunlar izlenebilirliğini gösterir. İşte T R otuz dört İstanbul'da üretilmiştir. İşte sıfır on dokuz yetmiş dokuz. Bu da kümesin numarasını belirler, işletme numarasını. Arkasında tire birdir. Birinci kümesten alınmıştır. Bu da izlenirliğini rahatlatabilme, vatandaş takip edebilsin diye yumurtada herhangi bir olumsuzluk olduğunda mutlaka izlenebilirliği olması lazım.
T R'nin başında da bir rakam var. sıfır, bir, iki, üç diye. O neyi evet. ifade ediyor peki?
Sıfır organiği, bir gezen tavuğu, iki kafeste gezen tavuğu, üç de normal kümeslerde üretilen yumurtayı e, belirler.
Yani aldığımız yumurtaların üzerlerindeki rakamlar aslında her şeyi anlatıyor.
Her şeyi anlatıyor. İzlenebilirliğini, organik olup olmadığını, gezen olup olmadığını mutlaka üzerindeki rakamlarla belirliyoruz.
Örneğin bu rakam şu anda üç kümeste.
üç numara kümeste üretilen yumurta.
sıfır olsaydı organik.
Organik.
bir olsaydı, iki olsaydı kümeste gezen tavuk.
E, gezen tavuk. Kümeste gezen tavuk. Yine kapalı sistem.
Yani bir yumurtayı kırmadan önce buna bakarsanız her şeyini anlayabilirsiniz yumurtanın. Nereden geldiğinden tutun, nasıl bir tavuk olduğunu, nerede yaşadığını çok rahatlıkla anlayabilirsiniz.
Aynen öyle.
Peki siz aynı zamanda toptancı, aynı zamanda üreticisiniz.
Evet, doğrudur.
Devletin teşvikleri nasıl acaba yumurta üreticisine tatmin ediyor mu hem üreticiyi hem de toptancıyı?
Zaten tatmin etmese ayakta duramayız. Niye? Ee, e, bu yıl özellikle e, iki bin on dokuzun Mayıs ayından bu tarafa yumurta normal ürettiğimiz maliyetlerin altına düşmüştür. Devlet mutlaka burada e, teşvik e, e, şey yapmıştır. Örneğin mesela bu geçtiğimiz ay e, K D V yüzde sekizdi bizde, yüzde yediye indirdi. Bunun çok faydası olmuştur.
Peki bir başka konu daha var. Türkiye'deki üretim. Artırmak için neler yapılmalı sizce?
Bizim şu anda yumurta üretimimiz, tavuk sayımız yüz on milyon civarında. Kendi e, tüketimimize fazlasıyla yetiyor. Bunun bir kısmını dışarıya gönderiyoruz. E, normalde günlük yetmiş beş seksen milyon civarında yumurta e, çıkıyor. Bu yazın tabii e, arazideki, köydeki tavukların da devreye girmesiyle yüz milyona yakın bir sayı şey yapıyor. Biz bunun ne kadarını tüketiyoruz? E, günlük yetmiş beş milyon civarındakini tüketebiliyoruz. Diğerini yurt dışına gönderiyoruz. Sayımızın artmasına gelince sayı arttıkça pazarlama problemimiz çıkıyor. Afrika ülkelerinde pazar arıyoruz ve iyiye de gidiyor şu anda. Yani bir iki Afrika ülkesine başladık göndermeye.
Son olarak şunu merak ediyorum. Yumurtayı kimler alıyor? Sadece biz evde tüketmek için mi alıyoruz? Başka kullanım alanları da var mı?
Tabii yumurtanın bir de sanayide kullanılan bölümü var. İşte şampuana kullanılır. Kekti, pastaydı, börekti. Bu işte çarşıda, pastanede satılan böreklere. Bizim tek şeyimiz iç piyasada yumurtanın tüketilmemesi. Yani vatandaşın bir Avrupa ülkesine, bir Amerika'ya, bir Çin'e, Japon'a baktığınızda yumurtayı çok az tüketiyoruz. iki yüz on iki yüz yirmi civarında tüketim şeyimiz ama bir Avrupalı her gün bir yumurta mutlaka yiyor. Eğer biz yumurtayı her gün bir tane Avrupalı gibi tüketirsek bizim dışarıya yumurta gönderme şeyimiz bile olmayacak. İhtiyacımız olmayacak.
Sadece kendimize üretsek yeter diyorsunuz.
Tabii şu anda kendimize fazlasıyla üretiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Yumurtanın yolculuğunu sizlere anlatmaya çalıştık ve sağlığımız üzerindeki etkilerini konuşacağız şimdi de. Konuğumuz Profesör Doktor Ziya Mocan. Hocam merhabalar.
Merhaba.
Şimdi yumurtayı biz çiftliklerden topladık, sofralarımıza kadar getirdik. Peki biz yumurtayı tükettiğimiz zaman sağlığımız üzerinde ne gibi etkileri var acaba? Yumurtayı nasıl tarif edersiniz siz?
E, tabii besin değeri en e, güzel, vücut için en uygun gıdalarımızdan biri e, tabii ki yumurtadır. Bunun özelliği kalorisi düşük olmasına rağmen, bir yumurtada ortalama yetmiş kalori gibi düşük bir kalori olmasına rağmen besleyici değeri çok yüksektir. Örneğin protein açısından, e, esansiyel amino asitleri açısından vücudun kullanabileceği en kolay protein, e, en iyi protein yumurta beyazıdır. Tabii bu yumurta beyazının da bir şekilde pişirilirken haşlanmış yumurta beyazı olarak olmasının faydası var. Kızarmış olan yumurta beyazının protein değeri birazcık daha, bir tık daha daha aşağıdadır. Bunun yanında tabii ki bu protein bizim büyümemizi, çocukların büyümesini, bir şekilde bağışıklık sistemimizi korumamızı çok faydası vardır. Bunun yanında tabii ki yumurtanın sarısında da birçok A, B, D, E vitaminleri vardır. Bunun yanında fosfolipitler vardır, omega üç vardır, lutein vardır, kolin vardır. Bunlar çeşitli organlarımıza pozitif etki eder. Örneğin kolin beyin dokumuzun gelişmesini, unutkanlığımızın tedavisini, bunamanın gecikmesini, yaşlılarda özellikle beyin fonksiyonlarına pozitif etkisi vardır kolin maddesinin. Göz için lutein maddesi çok zengindir. Lutein de göz, göz dibinde sarı lekelerin oluşumunu engelleme, körlüğü engelleme açısından çok faydalı bir vitaminimizdir. Bunun yanında karaciğere destek olan fosfolipitler var. Bunun yanında D vitamini var, kemiklerimizi koruyan. Bunun yanında bağışıklık sistemi için selenyum var, çinko var ve bunun gibi vücut direncimizi artırıcı birçok madde bu yumurtada mevcuttur.
Peki her derde deva, yani her yere muazzam faydaları var yumurtanın anladığımız kadarıyla. Peki ne kadar tüketmemiz gerekiyor acaba yumurtayı? Sizin tavsiye ettiğiniz porsiyon miktarı nedir acaba?
Günde iki yumurtayı geçmemek lazım. İki yumurta yeterlidir. Aynı zamanda tok tutucu etkisi de vardır.
Hem kalorisi az hem de tok tutucu etkisi olması nedeniyle kilo vermek isteyenler rahatlıkla yumurtayı e, kullanabilirler. Özellikle yumurta beyazı bu konuda bizim en önde gelen e, zayıflama e, besin öğelerinden biridir.
Peki aşırı tüketimin bir zararı var mı? Kolesterol veya fazla protein almak vücuda herhangi bir soruna yol açar mı? Çünkü e, biliyoruz ki alerjik durumlara yol açabiliyor. Bunun için neye dikkat etmek gerekiyor?
Evet. Şimdi alerji yumurta beyazına karşı olabiliyor. E, alerjisi olanların tabii ki e, bunu kullanmamaları, e, tüketmemeleri gerekiyor. Ama bir şekilde yumurtanın ikiden fazla yendiği zaman e, özellikle sarısı kolesterolümüzü yükseltecektir. E, kötü kolesterolümüzü de yükseltebilir. Gerçi omega üç de var içinde ama kötü, yani kolesterolümüzü yükseltecek kolesterol, trigliseritler yüksek orandadır. O açıdan e, kilosu olanlar, karaciğer yağlanması olanlar, bir şekilde karaciğeri hassas olanların e, yumurtayı çok tüketmemeleri, yani bir veya ikiden fazla tüketmemelerini öneriyoruz.
Peki biraz önce saydığınız faydalarını, içindeki proteinler, vitaminler ve diğer e, içindeki maddeler çok faydalı bizim için. E, yumurta üretiminde şu dikkat çekiyor. İşte gezen tavuk yumurtası, organik tavuk yumurtası, kümesteki tavuk yumurtası.
Evet.
Besin değerleri anlamında baktığımız zaman bir farklılık gösteriyor mu acaba bu yumurta çeşitleri sıfır, bir, iki, üç olarak adlandırılan?
E, mutlaka var. Şöyle e, sıfır, bir, iki, üç diye bu değerlendiriliyor. sıfır organik, işte gezen tavuk, e, hiç gezmeyen tavuk üç numarada. E, biz muh-, e, özellikle sıfır veya biri bir numaralı yumurtaları tercih etmemiz lazım. Bunların besin öğeleri, vitamin içermeleri, vitamin değerleri mutlaka bu gezen tavuklarda daha fazladır. Çünkü tabiattan aldıkları folik asit hamilelerde çok önemli. Folik asit hamilelerin yumurta yemesi lazım. Bir şekilde bir de triptofan maddesi var. Triptofan da enteresan bir e, maddedir. Bu serotoninin ön maddesi olduğu için bize mutluluk sağlar. Yani mutlu olmak istiyorsak günde bir veya iki tane yumurta yememiz lazım.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için hocam. Ağzınıza sağlık. Yani mutlu olmak için günde bir yumurta şart diyoruz ve programımızın da sonuna geldiğimizi belirtelim. Önümüzdeki hafta bambaşka konularda yepyeni yerlerde görüşünceye dek hoşça kalın. Yumurtaların olmazsa o... Ha. <laughs> Kahvaltıların olmazsa olma... Volkan ne yapıyorsun ya?